Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Yine ciddi bir sorguya geçiyoruz galiba.
Nasılsınız bugün?
Teşekkür ediyorum. Yine benim için saçma sorular hazırladığını düşünüyorum.
Bayağı.
<laughs> Bir göreceğiz. Bu arada sorular hakkında hiç bilgim yok arkadaşlar. Mehmet kendi zeka yapısıyla ve yaşıyla hazırladığı soruları bana soracak diye düşünüyorum.
Şimdi abicim.
Bu arada sözünü kestim. Tişörtleyim fark ettiyseniz. İlk bölümdeki ciddiyetim, ceketim ve gömleğim bende pişik yaptığı için tişörtleyim. Atletle gelecektim ama ayıp olur diye tişört.
Şimdi bugünkü konu, işte söylüyorum bir saniye.
Konu ne? Tamam.
Bugünkü konumuzu 3 kelimeyle bulabilir misin abi?
Bulurum diye düşünüyorum. Yani senin hazırladığın bir konuysa çok rahat bulurum.
Arap kızı.
Adriana Lima.
<laughs> Su kanalı.
Su kanalı. Bir dakika. Adriana. Yalnız masada nasıl bir toz varsa telefonu şöyle bir yaptım. Silmiyorsunuz mu arkadaş buraları siz? Abi benim gibi önemli bir adamı buraya çağırıyorsun. Ve affedersin. Şuraya bak ya. Bok götürüyor. Odaklayamıyorum. Bugünkü eyelinerımız bu. Evet. Su kanalı.
Arap kızı, su kanalı ve Megakent.
Megakent İstanbul.
Yes.
Arap Kızı Su kanalı yağmur. İstanbul'daki yağmur.
Ya abi sen yapıyorsun bu işi ya.
Dip böyle mi? Dip böyle.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Normal. Yağmur yağma yani normal.
Peki. Bu yaz gününün ortasında, sıcakların bağrında, bir anda bu kadar yağmur yağması.
Okey. Allah'ın işi karışılmaz. Abicim bu tamamen yine bizim bok yememiz. Yani insanoğlunun bok yemesi. Tamam mı? Bir kesim, Türkiye'den bahsedeyim, çok geniş düşünmeyeyim dünyayı. Türkiye'de belli bir kesim deodorant kullanırken belli bir kesim deodoranttan habersiz. Ki genelde bu habersizlerin hepsi aynı otobüse biner. Ki genelde benim bindiğim otobüse binerler. Onları dışarıda tutup bu konuda deodorantı hunharca üzerine boşaltan ablalarımız yüzünden ozonda böyle bir delik var.
Yani deodorant kullanmayın, kokun abi.
Yok tabii tam tersi <laughs> abi, kullanın gözünü seveyim. Yoksa benim beyin deliniyor böyle. Sorun olan yağmur değil burada.
Ne sorunu lan?
Sorun olan sensin. Sorun olan altyapı.
Su taşkınları falan da olmuş biliyorsun.
Normal.
Evet.
<laughs> Evet normal yani, yağmur yağar. Yağmurun bir suçu yok.
Tamam. Yağmuru çok güzel.
Fatma Gül'ün suçu var diyor.
<laughs> Peki. İstanbul'da yaşıyorsun. Evinde güzel güzel oturuyorsun.
Tamam.
Bir anda büyük bir deprem oluyor.
Artık olabilir evet. Bir anda büyük bir deprem oluyor.
Taygun Bey ne yapıyorsunuz?
<laughs> Abi şu anda çok acayip hissediyorum kendimi. Evet deprem oluyor.
Evet, şu an deprem oluyor. Ama size hiçbir şey olmuyor.
Şu an oluyor mu? Şiddeti arttı mı?
Arttı.
Artabilir, tamam.
Peki bu krizi fırsata çevirebilir misin diye sorsam çok alakasız olur.
<laughs> Direkt kask satışlarına başlarım falan. Ya abi deprem kaçınılmaz. Deprem de normal bir şey. Olması gereken bir şey. Olan bir şey sürekli. Yine bizim bok yememiz. O deodorant kullanan <laughs> kesim var ya. Bunun bir de deodorant kullanmayıp müteahhit olan kısımları var. <laughs> Onların suçu bu. Yalan değil böyle.
Depreme dayanıklı yapın abi evi.
Abi benim kendi evimde, oturduğum evimde bir tadilat yaptım ben. Banyoyu salona kattım. <laughs> Banyoyu genişlettim. Bildiğin duvarlardan midye kabukları çıktı ya. Düşün yani.
Ya.
Müteahhit de Laz. Burada Lazlara saygılar ama yani biraz eğitin aga müteahhitlerinizi. Evet.
Peki İstanbul'da ne eksik de böyle oluyor?
Yönetici eksik.
O zaman oraya bir Taygun Çalışkan lazım.
Hayır estağfurullah. İstanbul'u yönetici olarak çalıştırmak <laughs> gerekiyor. Gülüyorum Mehmet. Ciddi bir şey söylüyorum. Ciddi bir soru sordu. Ciddi cevaplamaya çalışıyorum. Ne gülüyorsun? Ama gecenin köründe çağırıyorsun. Bak ben sana selin sebebini söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceğim bak aklıma geldi.
Evet.
İstanbul'daki selin sebebi tamamen fast food. <laughs> Ağlıyorlar gülmekten. <laughs> Ya gülmüyor, ağlıyor. Şu an seni kamera karşısına geçirirdim de o tüm büyüyü bozarsın. Şurada 3,5 takipçimiz var, onu da kaçırma diye. <laughs> Soruyu unuttum. İstanbul'daki pardon Allah söyledi, tövbe estağfurullah. İstanbul'daki selin sebebini söylüyorum sana. Fast food tüketimi.
Niye abi?
Bende oluyor, sizde İstanbul kesimde de oluyor. Fast food deyince ben kabız oluyorum aga. Böyle bak. <laughs> Ya kabız oluyorum. Ha genelde herkes oluyordur. Tuvalet normal bir şey olmuyor, tamam mı? Hani sağanak yağmur. <laughs> Bildiğin böyle parçalı bulutlu.
<laughs> İnsan değil bu.
Fast food tüketimi, tamam mı? Bak anlatmayacağım o evreyi. <laughs> Gerek duymuyorum. Şey, yediğin özüttü, öğüttü, karaciğer faydalandı, memen faydalandı, o bu derken çıktı gitti. Oraya kadar anladın biliyorsundur. İlkokulda görmüş.
Tabii canım.
O çıkıştan sonrası öyle bir çıkıyor ki.
Üf.
Üf. Ne kadar kanalizasyon. Zaten affedersin bu kadar kanalizasyonlar var İstanbul'da. Tıkıyor. Fast food tüketmeyin kardeşim. Çok ciddi oldu ya. <laughs> Tüketin. Şimdi dava açıyorlarmış. At eti kullanan var. Kullansınlar. Hiç fark etmiyor, farkında mısın? O kadar spekülasyonlar yapıldı. Yok at eti kullanıyorlar. Yok abi fil eti bile kullansa bizim halkımız yer.
Yer.
O 3 tane hamburger 15 lira olduğu sürece <laughs> yer. Yiyeceğiz. Yiyoruz.
İstanbul'daki selin Adriana Lima ile alakası var mıdır?
Var. Şimdi Adriana Lima Türkiye'ye gelince daha çok fotoğrafları yayılmaya başladı.
Afet diyorlar ya.
Ha, doğal afet. O böyle kötü bir espri. Kötü bir şaka. İstanbul'a gelince daha çok böyle magazinde, televizyonda, orada burada fotoğrafları bikinili falan çıkınca Allah dedi ki ben bu cenabetleri bir yıkayayım. <laughs> Komple. Adriana Lima ile kesinlikle bir alakası var. <laughs> Ne? Öyle değil mi? <laughs> Hangi ülkede magazin programından sonra tuvalete gidiyor gençler? <laughs> Bizim ülkemizde.
Lavabo pompası ile sel taşkınını...
<laughs> Lavabo pompası ve sel taşkınını mı önleyeceksin?
Bak. Önüne geçebilir miydin abi?
Geçersin. Ben sana daha basit çözümünü söylüyorum işte, fast food. Ya tamam, tükettim fast food'u lavabo pompasıyla ya da şöyle yapın, bak bu kesin çözüm. Bunu yapın İstanbul olarak, bir daha bunu yaşarsanız abi şu anda Mecidiyeköy'de deniz anası çıkmış. <laughs> Çözümü söylüyorum sana. Daha net kesin bir çözüm bu. İstanbul'daki selle ilgili böyle bir felaketin bir daha yaşanmaması ile ilgili lavabo pompasına da ihtiyaç yok.
Neye ihtiyaç var?
Poşete sıçacağız. Poşete sıçıp çöpe atacağız. <laughs> Bu. Gör bak bir daha sel baskını oluyor mu? Ya da o sıçtıklarımızı <laughs> gübre olarak değerlendirip yok bu sefer de bomba yaparız abi, biz öyle insanlarız.
Diyelim ki lavabo pompasıyla sel taşkınını önledin. Yöneticiler dedi ki biz sana ödül veriyoruz abi. Ne hissederdin?
Yaptığım büyük bir kahramanlık. Büyük bir sel taşkını çünkü maddi manevi zararı var insanlara. Ama önlediğim şey lavabo pompası olunca hani ne bileyim bir süper kahraman pompa adam diye gurur duyardım. Altın pompa mı verecekler ödül olarak, ne veriyorlar?
Yani altın pompa.
Allah kolaylık versin. Altın diye de orana burana takmaya çalışma o pompayı Mehmet.
Seni bir anda Süpermen yaptım abi. Sence mükemmel bir insan değil miyim ben?
Süpermen. Ha sen mi?
Hı hı. Yok seni ben.
Beni Süpermen yaptın.
Evet, pompaman.
Pompa ben.
Evet.
Bundan sonra hemen şuraya bir şey P çizelim arkadaşlar.
Onunla gez abi.
Onunla gelsin. Pompa. Bu mu sorular yine? Becerebildiğin alanlarda yönel. Mesela basket oyna. Pompa adam ol. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani oyna, yap bir şeyler. Soru yazma, soru sorma. Metin yazma. Pompa adammış.
Fena olmaz mı?
Deneyelim.
Hadi.
Altın pompa.
Hadi.
Ozonu delmişler. <laughs> Ozonu delmişler.
Ne?
Delmeselermiş iyiymiş. Ozonu delmişler.
Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey, delmişler. Ama ozonu delmişler. Ozon çok delindi. Delinmeseydi ozon çok delindi.
Yani delinmese güzel insanlar.
Bayağı, bayağı deldik ozonu.
Baya.
Çok delindi ozon.
Çok geniş oldu o.
Senin kadar oldu.